Nasıl bir nefer, hacdaki durum nedir? Hacca giden müminler ne hissederler? Onu anlatıyor. Nasıl bir nefer bayramda, yani bir asker bayram günü, resmi bayram olsun bu, bir müşir ile beraber, yani bir generalle birlikte huzuru padişaha çıkar. En üst rütbeli bir askerle, bir subayla beraber en aşağıdaki nefer de bayram günü olduğu için padişah kabul edip huzuruna alabilir, alır. Sair vakitte zabitinin, yani başındaki idareci subayın makamıyla onu tanır padişahı. Padişahın temsilcisi kendi gözünde üst rütbeli olan subayıdır. Ama bayram günü bizzat huzuruna çıkabilir. Aynen öyle de. Her adam hacda, buradaki şeyi biraz daha ben izah edeyim. Ee, subayında gördüğü padişahlık rütbesi. Çünkü subayda da bir makam var değil mi? O makamı nereden alıyor? Temsil bu. Padişah kurduğu bir düzen var. Askeri düzen. Üstten aşağı doğru hiyerarşi deniyor, yayılıyor. En aşağıdaki bir teğmen bile o padişahtan gelen iktidarı temsil ediyor. Yani padişahın iktidarı ne kadar tanıyor nefer, asker? Başındaki diyelim ki teğmen olsun. O teğmenin rütbesi var. O iktidarla muhatap. Ama huzuruna çıktığında bir, bak, bir bakar ki generaller bile onun önünde titriyor. Saygı duruşunda. O zaman padişahın iktidarını daha iyi anlar. Değil mi? Teğmende gördüğü bir miktar parıltısıdır ama hakikisi anlayabileceğin en iyisi değildir. İşte bunun gibi hacca gitmeden önce her Müslüman Rabbini tanır. Temsile göre nefer gibi. Ama hacca gittiği zaman sanki Rabbinin huzuruna çıkmış gibi olur. Neden olduğunu şimdi anlatacak bunun. Aynen öyle de her adam hacda bir derece veliler gibi. Bir derece, yani velilere benzer bir şekilde. Veli insanlar, evliya insanlar Rabbimizi nasıl tanır? Sıradan bir halk, bir avam gibi tanır mı? Onlara neden veli deniyor? Neden Allah'ın dostları, veli Allah dostu demektir? Bu sıfatı kazanmışlar. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı tanıya tanıya Cenab-ı Hakk'a karşı büyük bir yakınlık ve muhabbet, sevgi, Allah'ın da sevgisine mazhar olmuşlar. Sanki o veliler gibi her adam, hacca giden her mümin Cenab-ı Hakk'ı Rabbül Ard ve Rabbül Alemin ünvanıyla tanımaya başlar. Dünyanın, içinde yaşadığımız şu dünyanın ve alemlerin Rabbi, Sultanı ünvanıyla tanımaya başlar her adam. Veliler gibi tanımaya başlar. Veli nasıl daha yüksek bir Rab marifetiyle yaşıyorsa, kalbinde daha yüksek bir iman varsa, Allah'ın huzurunda olduğunu daha, daha yakından hissediyorsa, hacca gittiğinde müminler de o ortamda bunu hisseder.
<clears throat> Tabi burada tafsilat vermemiş ama on altıncı sözde bu tafsilat var. Oraya havale yapmış. Orada şöyle diyor. Bakıyor ki milyonlarca insan toplanmışlar Kabe'nin etrafında, hep beraber Allah'a ibadet ediyorlar. Kabe'nin etrafında döne döne bir de lebbeyk Allahümme lebbeyk, hep beraber Allah'ın emrindeyiz. Emrindeyiz demek yani. Buyur, ne emredersen sana itaat ediyoruz. Hepimiz senin emrindeyiz. E, Arafat'ta gene milyonlarca insan hacı oraya gidiyor. Orada dualar, yalvarış, yakarış, mahşer meydanı gibi. Sanki Rabbimiz teşbihata olmasın semadan seyrediyor gibi. Cenab-ı Hak semada veya mekanda olmaktan münezzehtir. Yüksek bir makamdan onların halini seyrediyor ki seyrediyor gerçekten. Ama bu hissediliyor orada. Görüyor, bizi dinliyor, işitiyor. Bu çok daha yakinen hissediliyor. Herkes bunu fark ediyor. Önceden bunu imanı kadar, düşünebildiği kadar idrak ederken orada bakıyor ki herkes aynı aynı mod, moda girmiş. Yani aynı ruh halinde herkes sanki Cenab-ı Hak'la karşı karşıya. Şimdi bu işte insan sosyal bir varlık deniyor ya. Bütün çevre böyle olunca herkes de tek tip kıyafetini giymiş, ihramlarını, hiç fark kalmamış. Herkes birbirine diyor ki lisan haliyle şu anda hepimiz beraber Rabbimizin huzurundayız. O bizi görüyor, dinliyor, beraberiz, konuşuyoruz. Sanki mahşer yerinde Rabbimizin huzuruna çıkmışız. İşte bu şekilde anlamaya o hac çevresi, Kabe Allah'ın evi olması, oradaki bütün e, kutsal mekanlar, mukaddes mekanlar, işte Arafat'tı, Müzdelife'ydi, Mina gibi bilinen isimler, Safa, Merve, hepsi diyor, deniyor ki biz Allah'ın evine geldik, Allah'ın memleketine geldik tabiri caizse anlaşılsın diye söylüyorum. O yüzden farklı bir halet-i ruhiyeye milyonlarca o birlik beraberlik duygusuyla çıkarak Cenab-ı Hakk'ı daha üstten anlar, tanır, yakınlığını hisseder, büyüklük ve azametini anlar. Ve o kibriya mertebeleri kalbine açıldıkça, işte Allah'ın büyüklüğü herkes tabii farklı farklı da olsa mertebe mertebe yükselir. Açıldıkça, anlamaya başladıkça, daha yükseldikçe Allah'ın yüceliğini, kibriya mertebesi, büyüklüğünü anlama dereceleri açıldıkça ruhunu istila eden, ruhunu bu sefer bazı şeyler, duygular istila etmeye başlar. Feyizli duygular. Mükerrer ve hararetli hayret suallerine, hayret içerisinde kalır. Cenab-ı Hakk'ın azametini anlamaktan gelen, az önce bahsettiğimiz Allahu Ekber deme ihtiyacı hissettiren o büyüklük ve haşmetli hadisenin verdiği ruhtaki hayret içerisinde Allahu Ekber tekrarıyla Allahu Ekber diye diye umumuna cevap verdiği gibi. Yani bütün o ruhundaki o duygulara Allahu Ekber cevap verir ve onu teskin eder, rahatlatır.